Bir seçimde de AK Parti'ye oy vermedim. Asla da vermem.
Ya daha iyisini yapacak varsa çıksın desin ki.
Bu ülkede yapılan yolsuzlukları söyleyin ya. Ama söyleyin bunları daha.
Gözünle gördün mü? Bak şimdi.
Söyleyin bunları.
Gözünle
İspatıdır ülkenin soyulduğunu, ülke hazinesinin nasıl soyulduğunu ortaya koyuyor.
ya beyefendi, kimi destekliyorsunuz? Bana söyleyin bir. Kimi destekliyorsunuz?
Ya şimdi ben yani şunu destekliyorum, bunu.
Destek ama destekle
O ayrı bir konu. Ayıp ya.
Yani muhatap almış bir dinliyorsunuz ya, gerçekten size esefle kalıyorum.
ya dinlemiyoruz ama ya bak şimdi mecbur dinlemek zorunda kalıyoruz.
Ayıp ya. Sanna Marin, bak ismini de söyleyeyim. Sanna Marin. Finlandiya şu anda Finlandiya'nın başbakanıdır şu anda. Bir hanımefendidir.
İşte böyle kaçarsın.
Devam et, devam et, devam et.
Kaçıyorsun. Devam et. Kaçtın işte.
Kaçma!
Diyoruz ki ya senin partin bana ne verecek? Recep Tayyip Erdoğan, AK Parti. Yaptıkları yapacaklarının teminatı diye bakıyorum ben. Bir muhalefetimizin olması lazım ki yapıcı bir muhalefet. Yaptık, yanlış yapılan varsa doğrusunu söyleyip doğrusunun yapılmasına iktidarı teşvik etmesi lazım. Ama şu anda öyle bir durum var mı? Biz göremiyoruz. Onları da düzeltecek olan gene de Cumhurbaşkanımız ve AK Parti olduğunu bildiğimiz için onu destekliyoruz. Medikal Teknik Servisi, ben Türkiye'yi dolaştım. İstanbul'da ne yapıldıysa Kars'ta aynısı yapıldı, Van'da aynısı yapıldı, Ağrı'da aynısı yapıldı.
Ayrım yapılmadı yani.
Hiçbir şekilde burada ne varsa buyurun.
Tabii buyurun.
Beğenirsiniz, beğenmezsiniz. Ben AK Partili miyim? Değilim. Değilim. Ben hiçbir seçimde de AK Parti'ye oy vermedim. Bak asla da vermem diyorum. Niye vermem? Ya keşke bunları söylüyorsunuz ya. İşte havaalanıdır, şudur, işte şehir hastanedir, şunlar yapılıyor, bunlar. Bunları söylüyorsunuz, güzel. Ona itiraz yok. Ama keşke yani partilisiniz, bir şey demiyorum. Ama siz çıkın biraz samimi olun ya, biraz dürüstçe.
Bir saniye.
Yani hiç şey ya bu ülkede çıkın deyin ki ya bu ülkede yapılan yolsuzlukları söyleyin ya.
Ne mesela? Ne?
Ama söyleyin bunları daha.
Gözünle gördün mü? Bak şimdi.
Söyleyin bunları.
Gözünle
İspatıdır. Bak
eğer iddiada bulunuyorsa bir saniye.
yapılan ülkede nasıl ülkenin soyulduğunu, ülke hazinesinin nasıl soyulduğunu ortaya koyuyor.
Bir saniye. Ya beyefendi.
Evet.
Şimdi beyefendi, şimdi ben size desem ki sen hırsızsın ama bir saniye, bir saniye ben anlatıyorum sana.
Şimdi ben hayır şimdi müsaade, hayır ama şimdi buyurun, buyurun, buyurun.
Derdimi anlatıyorum.
Buyurun.
Hırsızsın sen.
Evet. Ama bir ispatı olmaz.
Bana ne demen lazım?
Bir ispatla derim.
İspat, ispat. Sen de ispatla.
Peki bu tabii söylerim.
Demen lazım değil mi bana?
Ama bu yok mu?
Demen lazım.
Bunların ispatı yok mu?
Yok. Ya demek ki olsa bu ülkenin bir savcısı var, hakimi var.
Yok mu yani bu?
Bir tane yok, bir tane yok.
Hakimi mi? Hani savcı diyorsun ya. Savcı diyorsun ya.
Evet.
Şimdi Savcı nedir savcı? Mesela Cumhuriyet Savcısı diyoruz değil mi?
Evet.
Yani savcı demek bir siyasi partiye mensup bir kişi değildir.
Evet.
Anlıyor musun beni?
Evet.
Bu savcı Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin Cumhuriyet Savcısıdır diyorum bak.
Evet.
Cumhuriyet Savcısı.
Evet.
Cumhuriyet Savcısı bu ülkenin hakkını, hukukunu, hazinesini korumaktan sorumludur. Sorumlu mu? Sorumludur. Birinci derecede sorumludur. Kim?
Evet.
Cumhuriyet Savcıları. Peki Cumhuriyet Savcıları bugün Türkiye'de yargı bağımsızlığı var mı? Var mı yok mu sence?
Yok yok.
Ama yok yok diyorsun değil mi?
Yok.
Peki ayıp ya.
<laughs>
Yani muhatap almış bir dinliyorsunuz ya, gerçekten size esefle kınıyorum.
Ya dinlemiyoruz ama ya bak şimdi mecbur dinlemek zorunda kalıyoruz.
Ayıp ya. Hayır hayır hayır.
Diyorum ki bak bir saniye, ben diyorum ki size kimi destekliyorsunuz?
Bu
Bana söyleyin bir. Kimi destekliyorsunuz?
ya şimdi ben yani şunu destekliyorum bunu.
Destek ama destekle ya bir dinler misin beni?
O ayrı bir konu. Bakın ayrı bir konu. Buyurun.
Ben sana anlatıyorum.
Buyurun.
Ben diyorum ki ben geçmiş yapılmış olanlar yapacaklarımızın teminatı diyorum.
Bitti. Ama şimdi bu olmaz ki böyle ya.
Sen de diyorsun ki sen de bana de ki sen de bana de ki
Daha iyi bir parti var mı bildiği parti?
Evet, evet buyurun.
ben de yapılmamış olan şunu yapacaktı. Gelecek olan.
Bakın Finlandiya bir Avrupa Birliği ülkesidir. Öyle mi? Finlandiya. Bakın Finlandiya Başbakanı Sanna Marin, bak ismini de söylüyorum.
Evet.
Sanna Marin. Finlandiya şu anda Finlandiya'nın başbakanıdır şu anda.
Evet.
Bir hanımefendidir. Başbakanlık konutunda yaptığı sabah kahvaltısının parasını devlet bütçesinden karşıladığı gerekçesiyle dikkatinizi çekiyorum. Finlandiya'daki savcı Başbakan Sanna Marin hakkında inceleme başlattı. Soruşturma başlattı ya.
Ya ben de sana diyorum.
Bırakın bunları.
İşte böyle kaçarsın.
Ayıp ya.
Sen süper
Devam et, devam
Kaçıyorsun.
değilsin devam et, devam et.
et, devam et.
Kaçtın işte.
Kaçma.
Diyoruz ki ya senin partin bana ne verecek, ne yapacak?
Yok onun partisi AK Parti'den daha üstün bir parti olursa söylesin.
Anlatsın. Anlatsın. Ben ilk başta ne demiştim?
Yok.
Bir muhalefet olması lazım ki ya sen bu taşın üstüne bir tane koydun, bir tane de ben koyacağım. Ama nasıl koyacağım? Onu anlatması lazım. Bu zamana kadar bir tanesini gördük mü? Görmedik. Ya daha iyisini yapacak varsa çıksın desin ki ya AK Parti veya Recep Tayyip Erdoğan şunu yapmadı. Ben de gideyim ya şunu alayım, şunu ben de bunu yapacağım diye, ben de bunu yapacağım diye bir şey söylesin ki biz de ona göre bir kafamızda bir şey işaret oluşsun.
Cumhurbaşkanı olacak adam eline bir soğan alıp çıkıyor televizyona. Yani bunu mu yapması lazım yani? Gerçekten bu ülkeye hizmet edecekse. İlk önce ben
Var mı? Yok.